Bugün size çok önemli gibi görünmeyen ama aslında sağlığınız üzerinde derin etkisi olan bir besini anlatacağım. Lahana. Birçoğunuz lahanayı salatada ya da turşuda görmüş olabilirsiniz. Nüfusumuzun büyük kısmı ev yemeklerinde bunu kullanır. Ancak lahananın vücudumuzda yaptığı işler sadece bir sebze demekten çok daha fazlasıdır. Bu videoda lahananın faydalarını, neler yaptığını ve neden düzenli olarak tüketmemiz gerektiğini herkesin anlayacağı dille açıklayacağım. İlk olarak şunu söyleyeyim. Lahana çok düşük kalorili ama besin değeri çok yüksek bir sebzedir. Bir fincan çiğ lahana sadece on yedi on sekiz kalori civarındadır. Bunun anlamı şudur. Az enerji alırken vücudunuz önemli besinleri alır. Eğer kilo kontrolü veya sağlıklı yaşam hedefiniz varsa lahana gibi düşük kalorili ama besince zengin yiyecekler hayatınızda büyük fark yaratır. Lahananın içerdiği en önemli besinlerden biri liftir. Lif, sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Lifli besinler mideyi daha uzun süre tok tutar. Bu da özellikle kilo verme sürecinde çok önemlidir. Aynı zamanda lif bağırsak sağlığını destekler. Kabızlık gibi yaygın sindirim problemlerini azaltmaya yardımcı olur. Bir gün içinde tüketeceğiniz iki fincan çiğ doğranmış lahana yaklaşık dört gram lif sağlayabilir. Bir diğer kritik fayda C vitamindir. Lahana yeterli miktarda C vitamini içerir ve bu vitamin bağışıklık sisteminizin güçlenmesinde büyük rol oynar. C vitamini hücreleri serbest radikaller adı verilen zararlı moleküllere karşı korur. C vitamini aynı zamanda vücudun demiri daha iyi emmesine yardımcı olur. Bu özellikle kansızlık riski olan kişiler için önemlidir. Kırmızı lahana ise bu vitaminleri daha yüksek düzeyde sağlar çünkü içinde ayrıca özel antioksidan pigmentler bulunur. Lahana sadece lif ve C vitamini açısından zengin değildir. Aynı zamanda antioksidanlar içerir. Antioksidanlar vücudunuzdaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Uzun süreli iltihaplanma, kalp hastalıkları, şeker hastalığı gibi kronik hastalıklara katkı veren bir süreçtir. Bazı çalışmalar lahana ve benzeri sebzelerin içinde bulunan doğal bileşiklerin bu iltihaplanmayla savaşmaya katkı sağlayabileceğini gösteriyor. Kalp sağlığı açısından baktığımızda da lahana önemli roller üstlenir. İçeriğindeki lif kan kolesterolünü dengelemeye yardımcı olur. Aynı zamanda potasyum gibi mineraller kan basıncının dengelenmesinde etkilidir. Yüksek tansiyon kalp hastalığı için önemli bir risk faktörüdür. Bu nedenle lahananın potasyum içeriği kalp sağlığını korumaya yardımcı olabilir.
Bir başka fayda da kan şekerinin dengelenmesine olan katkısıdır. Lahana gibi lifli sebzeler yemeğin sindirimini yavaşlatır ve kan şekeri seviyesinin ani yükselmesini engeller. Bu özellikle şeker hastalığı riski olan kişiler için çok değerlidir. Lif, şekerin kana daha dengeli karışmasına yardımcı olur. Böylece kan şekeri dalgalanmaları azalır. Lahananın içinde ayrıca bitkisel bileşikler vardır. Bunlar bazı laboratuvar çalışmalarında hücre koruması ve kanser riskini azaltma potansiyeline sahip bileşikler olarak gözükmüştür. Özellikle lahana gibi sebzeler içinde bulunan glukosinolatlar parçalandığında aktif hale gelen bileşikler oluşturur. Bu bileşikler hücre korumasını desteklediği düşünülmektedir. Ancak insanlarda bu etkilerin tam olarak ne kadar güçlü olduğu ve nasıl çalıştığı konusunda daha fazla bilimsel araştırma gerekmektedir. Burada çok önemli bir nokta daha var. Lahana herkes için faydalı olabilir ama bazen gaz veya şişkinlik yapabilir. Özellikle çok miktarda çiğ tüketildiğinde bazı kişilerde bu tür sindirim şikayetleri oluşabilir. Bu nedenle ilk başladığınızda porsiyonları kontrollü tutmak veya pişirerek yemek daha uygun olabilir. Lahanayı diyetinize eklemenin pek çok kolay yolu vardır. Salatalarınıza doğranmış olarak ekleyebilir, çorbalara ilave edebilir veya hızlı bir şekilde kavurabilirsiniz. Kırmızı lahanayı salatalarda kullanmak sadece görsel bir zenginlik katmaz. Aynı zamanda antioksidan alımınızı da artırır. Sonuç olarak lahana hem düşük kalorili olması hem de lif, C vitamini, antioksidan ve mineraller açısından zengin olması nedeniyle günlük beslenmede güçlü bir yardımcıdır. Eğer kilo kontrolü, sindirim rahatlığı, bağışıklık desteği ve kalp sağlığı gibi konular sizin için önemli ise lahanayı sofranızın vazgeçilmez bir parçası haline getirmek akıllıca bir yaklaşımdır. Bu bilgileri hayatınıza uygulamak başta basit görünebilir ama uzun vadede genel sağlığınızı ciddi şekilde destekler. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin.